Yeniden Beytullah Oyun'da hoş geldiniz gençler. Bu videoda sizlerle Sade Survival'ın ikinci bölümüyle sizlerleyim gençler. Yeniden Beytullah Oyun'da Sade Survival ikinci bölüm. Ee, bu bölüm arkadaşlar e, evimi biraz büyüttüm, büyüttüm ben video dışında. Ee, şu şu demirleri de alayım. Biraz madene gittim arkadaşlar. Ee, biraz madene gittim ve bir tane daha böyle hayvan spawner'ı buldum bir yer. Hayvan spawner'ını kırdım arkadaşlar. Ondan sonra onun içinden de kova çıktı, ekmek çıktı, şu buğday çıktı, şu çıktı. Ee, onun dışında biraz da demir çıktı, biraz da barut çıktı arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar böyle biraz evimi büyüttüm arkadaşlar. Şöyle evime biraz modern şey yapmaya çalıştım. Biraz modern yapmaya çalıştım. Şöyle arkadaşlar şuralara cam ekleyecektim. Ee, ama e, kum bulacaktım. Onu, onu da boş ver dedim. Eklerim dedim. Bu bölüm arkadaşlar madene inmeyi düşünüyorum. Yani ilk bölümde biraz maden gezintisi yapmıştık. Gezintisi yapmaya çalışmıştık. E, madende bazen bazı bir şeyler bulmuştuk arkadaşlar. Şöyle kömür bulmuştuk. Herhalde biraz demir bulmuştuk herhalde. Bilmiyorum. Bu bölüm arkadaşlar e, şey yapacağız. Madene ineceğiz. Yani şu an e, maden şu an maden e, yapacağım. Biraz da maden yapacağız beraber arkadaşlar. O madene ineceğiz. Yani ben şuralarda bir yerlerde maden gördüm arkadaşlar. E, yani onlara gittim arkadaşlar. E, orada da baya bir e, şey oldu. Madene gittim, orada da baya bir şey çıkmadı yani. Maden büyük değildi. So, sonu yoktu yani. Sonu vardı hemen şöyle. Biraz biraz ilerledim arkadaşlar. Öyle güzel madenle ki biraz ilerledim. Madenleri topladım. İlerlemeye çalıştım. Bir baktım. Şey yok. Eee madenin şeyi yok. Geri, gerisi yok. Gerisi olmadığı için ben de e, madeni bulamadım. Şurada kum var. Şu kumları görmemiştim. Ya şurada inek var. Şu ineği de arayayım. Abo, burada bayağı bir hayvan var. Ama bunları almak için e, şeye gerek var. E, şey şunları keseceğim. Şu tavuğu bir keseyim çünkü e, yemek hala zorluk sıfırda. Zorluğu şimdi alacağım biri arkadaşlar, biri alacağım. Hayır yani madenle maden toplayayım arkadaşlar biraz. Madenden sonra zorluğu biri almayı düşünüyorum. Şu maden mi? Değil. Ee, madenle yani madenden çıktığımda biraz şey almayı düşünüyorum. Zorluğu bir almayı düşünüyorum. Ama zorluğu şimdi biri alırsam arkadaşlar şey olacak. Madene girerken ölür ölürüz, ölürüz falan. Ee, o yüzden eşyalarımız da gidebilir. Bu yüzden biri almadım. Difficulty'yi. Zorluğu Türkçe konuşayım. Biri almadım. Şu ineği de kesim, inek nerede ya?
Ha, şurada inek var. Ee, şu ineği de keseyim ve maden yapmaya koyulabiliriz. Çok konuştuk. Ya inek. İnek gelir misin? Hemen şuradan biraz kum toplayalım. Şöyle bir e, otuz tane falan kum toplayalım. Ondan sonra şey yapabiliriz. Camımızı yapalım. Bu arada evim şöyle bir kule diktim. Az büyük olsa da bir kule diktim. Hemen şöyle bunlardan böyle şey yapayım. Şu kumdan biraz toplayayım. Kürek var mı bende? Küreğim yok mu? Şu bitecek nasıl olsa şunu kırayım. Hemen şunu şöyle. Bu arada baya bir e, seriyi sevdim ben yani Sade Survival'a baya bir like geldi arkadaşlar. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sade Survival'a baya bir like gelmiş. Yani çok mutlu ettiniz beni. Sade Survival fazla izlenmemiş ama baya bir like gelmiş. Like gelmiş. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nereye düştüm? Ee, bu arada ee, bugün madene ineceğiz. Herhalde üst üste video çekiyorum. Şimdi Hunger Games videosu da atıyorum. Şöyle evimi biraz büyüttüm. Ee, şunları pişirecektim. Hemen şöyle abi. Aman abi. Dikkat abi. Biraz meşale yapıp ve madene gidebiliriz. Hemen şunu şu kadar şu kadar on tane meşale. on tane biraz stick bulayım. Bayağı bir stick yapmam gerekiyor. yirmi tane, bir tane, iki tane daha yapalım. yirmi sekiz tane bize şimdilik yetebilecek arkadaşlar. Hemen buradan bir maden açalım. İnşallah ee, bok yoluna düşmeyiz. Yani inşallah düşmeyiz arkadaşlar yani. Çünkü ben ne zaman Minecraft Pocket Edition'da gitsem, yani madene gitsem bir sorun çıkıyor. İnşallah çıkmaz artık arkadaşlar. Şöyle şuradan ilerleyeyim. Benim için nasıl olsa yol kazmışlar böyle. Dediğim gibi arkadaşlar sade sonra bayağı bir like gelmiş. Bu çok Teşekkür ediyorum ve bu videoya daha on like bekliyorum. on like gelirse bu videoya hemen ardından azıyorum ve bir video daha üstüne çekiyorum arkadaşlar. Yoruma falan demiyorum, bir videoda çekiyorum üstüne. Ee, arkadaşlar e, bu arada kanala abone olabilirseniz kanal sayısı on bir aboneye geldi yani dört aboneden on bir aboneye geldi kısa süre içinde yani. Bir günde dört aboneden on bir abone hemen hemen yazıyorum. Ee, bu yüzden Hunger Games videosu üst üste attım. Sadece Hunger Games'e bayağı bir e, like geliyor. Ama en çok izlenen video duyuru videosu arkadaşlar. altmış beş altmış beş izlenme var duyuru videosunda. Yani burada bayağı bir like gelmemiş duyuru videosuna. Ee, ama şey gelmiş, izlenme bayağı bir gelmiş duyuru videosuna, like gelmemiş. Yani like duyuru videosu çekiyorum, ne like edecek ya ama bak atarsanız sevinirim yani. Yani like benim için güzel bir şey arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz anlamına geliyor like. Yani siz de biliyorsunuz benim için öyle çok güzel bir şey like atmanız. Hemen şunları şöyle keseyim. Şuraya da bir kömür koyayım. Abi meşale koyayım ya. Kömür bula bula madende var ya. İçimiz dışımız kömür oldu. Şu kömürleri de alayım arkadaşlar. Fazlası israftır. İsraf değildir. Boş verin. Fazla yok ki zaten elimizde kömür. Bir stek var. Bir de otuz tane yirmi tane bile var, o kadar. Şunları da alayım bari şeye kotarım. Şey adı nedir? Fırına koyarım. Çünkü fırında e, fazla kömür yok. Ya alalım işte ya. Meşale yaparız. Ee, inşallah ölmem arkadaşlar. Hemen bir madene çıksak, şöyle güzel bir mağaraya denk gelsek hemen şöyle bir yerde. Çok süper olmaz mı sence? Sizce? Ee, şurada hemen ben şu yerimi değiştireyim arkadaşlar. Güneş geliyor çünkü yüzüme. Tamamdır. Şuraya ee, bu arada arkadaşlar e, vlog çekeceğim ama kameramda biraz sorun var. O işi hallediyorum biraz, yani kameramda sorun olduğu için Vlog çekemiyorum. Hemen şöyle. Bu arada e, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. E, bu arada arkadaşlar herkes benimle Minecraft çekmek istiyor. Yani benimle yorumlarda Minecraft çek, benimle Minecraft çek, benimle Minecraft çek diyor. Ee, arkadaşlar yani çekerim de yani ben şöyle video atmaya biraz zorlanıyorum. Yani ben YouTube'a video atmaya zorlanıyorum. Yani sizler nasıl çekeyim yani. Bu arada Skype'dan e, e, yani Skype'ımı söylersem size herkes istek atar. Bu yüzden yani kabul etmem o isteklerinizi. Siz de biliyorsunuz zaten Skype şeyimi, adresimi. Ama arkadaşlar ben bir tane videonun altına yorumda belirtmiştim Skype adresimi. Ama o video e, Skype sonra bir arkadaşa vermiştim Skype'ımı. O çok sevdiğim bir arkadaşımdı, sınıf arkadaşım. Şaka sınıf arkadaşım değil. Bir arkadaşa vermiştim arkadaşlar. Skype adresimi. O yüzden yorumlarda belli etmiştim. Ama hemen o Skype adresimi arkadaş yazdıktan sonra, beni ekledikten sonra sildim arkadaşlar Skype adresini. Yani neyse biz oyunumuza dönelim, boş verelim. Şurada baya bir maden çıkarsak abi, bu mağaraya düşsek süper olacak ya. Biraz daha kazarsak katman kayasını göreceğiz arkadaşlar. Şöyle kazıyım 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 kazıyım. Baya bir kazdım ya, nereye kadar kazıyım ya. Hemen e, bu arada backpack modu var mıdır ki burada? Yani sırt çantası modu var mı? Hemen onu Play Store'dan ya da YouTube'dan öğrenip. Play Store'dan vardır ya. Play Store'da vardı arkadaşlar bildiğim kadar. Ben çünkü bir kez yapmaya çalıştım. Aa, demir bulmuşum be. İyi ki yana gitmişim. Play Store'da ben backpack modu gördüm. Onu da indirdim arkadaşlar. Backpack modunu kursam çok süper olacak. Hemen bir eve gidip şu demirleri ısıtıp yeniden şey yapayım. Ee, madene gideyim. Evet arkadaşlar hemen demirlerimi falan koyup geldim. Ee, şöyle arkadaşlar ee, nerede kalmıştık? Şu, şuradan şöyle yana doğru kazacağım bir de arkadaşlar. Hep düz kazınca Mağaraya falan gelemeyiz. Şuraları tabii biraz alan geniş olsun abi. Sıkılmayın diye e, yukarı çıkana kadar zaten sıkılmayın diye videoyu durdurdum arkadaşlar. O yüzden hemen çıkıp köy şey demirleri fırına koyup geldim. Ya abi diamond bulursak daha erken diamond için ama diamond bulursak çok süper olacak. Diamond bulursak çok süper olacak da diamond bulmamız biraz zor arkadaşlar. Yani bizim bir mağaraya geleceğimiz yok herhalde ya. Baksana abi iki saat kazıyoruz. iki saat kazıyoruz bir mağaraya gelemedik Allah'ına ya. Şunları şöyle kırayım da kazma bitmesin. Hop abi böyle çok süper abi. Aa bunu da koyamadım bir saniye. Aa! Neyse bunu da koyamadım. Dur şunu koyacağım. Abi yapamadım ya bir saniye. İşte budur. Hop aman abi dikkat abi. Şöyle şuradan böyle kırmaya devam edebilirim. Bu arada demirlerle set yaparsam çok güzel olacak. Şöyle. Şöyle kazacağım abi, bir mağaraya denk gelemedik yani ya. Böyle bir şey var mı ya? Ne kadar kazıyorum, ne kadar dakika kazıyorum, ne kadar saat kazıyorum bir de mağaraya gelemedim. Şöyle kaz abi Allah'ına ya. Bir mağaraya denk gelsek ne olacak ya?
Yani o kadar kazdım yani. Abi sıkıldım vallahi kazmaktan yani bu madene gelemedim. Şu an kazmam bitecek, o kadar kazıyorum yani, iki kazmayı bitirdim. Şöyle şu üstleri de şöyle kırayım. Alanımız dar olunca arkadaşlar çıkmak zor oluyor. Abi kaza kaza vallahi şeyimiz bitti. Şu yukarı gideceğim. Şu an zaten on yedi dakika oldu gençler. Yani on yedi dakika oldu, on saniye kaldı. Ee, şimdi e, şey yapacağım. Şu yukarı çıkacağım. Şu eşyaları bırakacağım. Ve sonra e, biraz evime üst kat düş, döşemeyim, döşeyim mi bilmiyorum. Evime biraz evimi büyüteceğim. Ama onu video dışında yapabilirim. Belki de büyütmem, bilmiyorum. Yani büyük bir ihtimalle onu büyütmem arkadaşlar. Çünkü bayağı bir zaten video, iki tane video çekiyorum bugün. İki tane video atacağım YouTube'a. O yüzden bayağı editleme falan var ya, zor geliyor arkadaşlar. O yüzden belki atmam diyeceğim. Şu şeyi de alayım. Şuradan camı da alayım. İki tane cam alayım. Şey şunu şöyle buraya, bu buraya ve buraya. Bu arada arkadaşlar aslında ben bugün bir tane video çektim. Neden arkadaşlar video atamıyorum? Çünkü arkadaşlar bir tane texture pack üzerinde çalışıyorum arkadaşlar. Texture pack üzerinde çalışıyorum. Kendi texture pack'ımı yapmaya, <laughs> yapmaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar yani fazla video atamıyorum. Bugün başladım zaten texture pack yapmalara. Ama abi şu domuzu da şurada keseyim, şu mağaramı değil. Biraz şuralara gezeyim arkadaşlar. Hiç gezmedim bu tarafları. Şöyle bu tarafları gezelim. Burada bir bok yok. Neyse şimdi evi kaybederiz. Onun için uğraşırız. Şu ineği de keseceğim.
Hemen şöyle gideyim. Ha bu arada nereden maden çıkarttım onu da göstereyim size. Hem şu mağaradan çıkarttım madeni, hem bu mağaradan. Şurada kömür kalmış, o da kalsın, ayrımız olsun. Şimdi e, şu şey şeyden elim şey alalım, fırından yemeğimizi alalım diyemedim ya. Ay diyemiyorum ya. Şu an çok güzel durumumuz. Şunlara koyalım. Bunu pişirelim abi. Bayağı bir demirimiz oldu. Bundan bir set yapabiliriz. Ama şimdi kullanmasak mı? Yani şimdi kullanmasak mı? Bunu yapak mı le? Dur şey yapacağım abi. Bir dakika, dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Dur. Abi bunu yapabilirim. Anvil mi bu? Anvilse yapmayacağım ya. Örs zannettim mi? Anvil. Şimdi demirlerimi kullanmayacağım arkadaşlar. Yani zırh yapmak için daha erken diye düşünüyorum. Şu kömürleri de şöyle dağıtayım şu, şu yerlere. Biraz şuradan alayım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.